Evet, şimdiki planımız ne? Ben açıkçası onu merak ediyorum. Ve hiç iyi göremiyorum. Nasıl yani? Yeşil, iyi göremiyor musun? Hayır, iyi göremiyorum. Sıkıntı var galiba gözümde. Az görebiliyorum. Birazcık bulanık görüyorum. Sanırsam senin gözün birazcık bozulmuş. Sen bana kör mü demek istedin yani? Evet, sanırım öyle. Gel lan buraya. Yeşil dur. Bu adamı öldürürsek hiçbir yere varamayız. Belki bizi eski halimize çevirir. Umarım. Yoksa ben bunu öldüreceğim. Şimdi o küçük kardeşiniz ve kardeşiniz Pumpkin nerede? En son galiba şehirde kaybolmuştu. Tamam, ben bu şehri iyi bilirim. Ama biz bu sefer yapmayız. Yeşile bunu yaptıktan sonra onu da öyle yapamam. Öf tamam, ne korkak çıktınız siz ya. Korkaklığınızdan dolayı değil. Yine tekrar ihanet etmek istemiyorum.
Hey hey. Bu gemide tek bir görevimiz var.
İlk önce şu çocuğu bulmak. Amacım şu çocuğu bulmak. Abi Allah rızası için 50 kuruş be abi. Abi be 50 kuruş abi. Hadi kardeşim. Allah versin. Ya abi niye bana vermiyorsunuz? Kardeşim bak dilenci olmasana. Ya. Gördüm galiba orada bir tane pumpkin var. Ne yapacak? Korun abi vallahi bana bir tane para ver. Başka bir şey istemiyorum. Olmaz. Abi versen ne olacak sanki ya? Allah Allah. Ay, maskotlu. Kırmızı maskot sen kimsin? Merhaba. Gel beni takip et. Sana şeker vereceğim ve para vereceğim. Ciddi misin abi? Aynen öyle. Hadi gel beni takip et. Tamam. Geliyorum.
Şimdi sana bir yiyecek vereceğim. Bunu ye, tamam mı? Tamam abi. Yiyeceği verir. Bayıldı, tamamdır. Şimdi ise tek yapmam gereken şey ise
O gözünün gidip de kontrolü impostor kan var ya.
Pumpkin'i alıp götürmek.
Hoppa. Kimsenin aklına uymam.
Acaba neredeyim ben? Umarım impostora yakalanmam. Çok kolay lokma olur benim için.
Hey, ne haber Jonathan?
Ha, hey, lan sen misin? Hey, lan neredesin? Ah, sanırım gitti. Neyse, çişim geldi. Umarım lavabo boş.
Pumpkin kardeşim, Pumpkin. Durma yeşil. Bravo sana cidden.
Çok güzelmiş lan.
Mavi. Kardeşimizi kurtarmak yerine sen onu izliyorsun demek ha? Yapabileceğimiz bir şey yok. Sen anca o adama güvenirsin. Anca.
Hey, kaçma, gel buraya. Aa, yetiştim.
Özür dilerim ama yapacak bir şeyimiz yok.
Buraya asla yetişemeyeceksin. John. En büyük atışı.
Bana bak Mavi, seni mahvederim. Ya öyle mi? Susun şimdi, kavganın sırası değil.
Pekala ama dostum, buradan kurtulamazsın. Gülmeyeceğim, gülmeyeceğim. <laughs> Bu ne lan?
Ben de seni hep buradan izleyeceğim.
Şimdi
<laughs>
Hadi ama dostum, imposter benim. Beni asla yenemezsin.
Sadece sen değilsin.
şunu takalım.
Dinle kanka, ekip kurabiliriz.
Sokak kuralları dostum.
Şimdi buna elektrikli turuncu kıvılcımı vermek lazım.
Bunları sadece bana yap.
Hayır hayır hayır, olamaz.
Önce kemikleri kırmaması için bu grip iğneyi takmam lazım.
Pekala, bu da kendime bir şeyler.
Şu anda kendisi canlı değil.
Peki, bu sözler benden kaynaklanıyor.
<laughs> Evet. Şimdi ise
Ay kolay kolay. Aa, olamaz, arkama bak.
tek yapmam gereken şey ise
Guacamole gibi oradan oraya koşuyorum var ya. Aha, hangisine gitsem?
elektrik vermek.
Hayır, sakın patlama.
Bu kadar.
Aha, ha? Hadi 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 Ne yapayım lan orada?
Tamamdır. Şimdi ise...
Bir şey mi
Ha, neredeyim ben ya?
Heh,
Aa, ayakta duramıyorum.
Sana
Kim beni bu hale getirdi? Ben. Demek sendin beni bu hale getiren şey. Dur dur tamam.
Bacağımı hissetmiyorum. Ve kolumu.
Beni zorla direndiren bir adam da vardı. Bu halimle onu da öldüreceğim. Siz yeşilli ve mavili siz kimsiniz?
İyi misin lan beni?
Biziz. Aslında.
Kuvvetim de değil. Aa, bu ses de ne?
Turuncu. Seni kaybetmiştik. Ben melon, yeşil melon. Ben de mavi melon.
Kulaklarına
Çekil sen de kırmızı. Aa! Ne? O adamı öldüreceğiz ama ben öldüreceğim.
Merak etme.
Artık daha da güçlendim. <laughs> Turuncu, neredesin turuncu? Öldüreceğim seni. Bana vuramadın.
Lan bu.
Turuncu, neredesin turuncu?
Burada ne varmış? Aa, bomba buldum. Bak bak, kutucu gidebilir miyiz?
Merhaba, ben Pumpkin, beni hatırladın mı?
Aa, kendime gel.
Olamaz. Sonun geldi.
<laughs> Bir şey yapacağım. Bak kayıyor. 50 kuruş mu lan bu? Oha! Vallahi 50 kuruşum var. Böyle. Aa, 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 kafam, aa, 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 geçemiyorum.